Yusuf kelimesindeki nuri hikmetin aslı. Bu nura ait hikmettir. Bunun ışığının yayılıp genişlemesi hayal hazretin üzerindedir. Bu hazretse inayet ehli olanlar için vahyin ilk başladığı alemdir. Hazreti Ayşe der ki, Peygambere ilk gelen vahiy gerçek rüyayla başladı. O hazret bir rüya görür görmez sabah aydınlığı gibi hemen çıkıverdi. Yine Hazreti Ayşe diyor ki onun rüyasında kapalı bir taraf yoktu. Hazreti Ayşe'nin bilgisi ancak buraya kadar varabildi. Daha ileri geçemedi. Sonra buyurdu ki bu rüya müddeti altı ay sürdü. Bundan sonra da melek gelmeye başladı. O bilmedi ki peygamber insanlar uykudadır, öldükleri vakit uyanırlar buyurmakla hayal hazretini şehadet hazretine yaklaştırırdı. Her ne kadar uyku ve uyanıklık halleri değişikse de Hazreti Peygamber'in gördüğü her şey bu kabildendir. Hazreti Ayşe'nin söylediği altı ay geçti ama belki de Hazreti Peygamber'in dünyadaki bütün ömrü rüyaya benzedi. Ve altı ay ancak rüya içinde rüyadır. Buna benzer görünen her şeye hayal alemi adı verilir. Bundan dolayı kendi nefsinde bir sureti varken başka surette beliren şey aslında neyse o surette tabir olunur. İlmin süt suretinde belirmesi gibi. Bu görünüş tevilde süt suretinden ilim suretine geçti. Bu itibarla peygamber onu tevil ederek bu süt suretinin esas manası ilim sureti olacaktır buyurdu. Sonra Hazreti Peygamber vahiy geldiği zamanlarda mutat olan aleminden uzaklaşır ve yanındakilerden gizlenirdi. Örtü kaldırılınca yine eski haline dönerdi. Bu itibarla vahyi ancak hayal hazretinde idrak etti. Şu kadar var ki ona uyur denilemez. Vahiy getiren melek ona insan kılığında göründüğü vakit o görünüşte hayal hazretindendir. Çünkü o insan değildir. Ancak insan suretine girmiş melektir. Ona bakan arif o suretten geçerek onun hakiki suretini gördü ve bu Cebrail'dir. Size dininizi öğretmek için geldi, dedi. Halbuki bazı sahabiler bundan önce onu görüp de peygamberin huzuruna girmekten men ettikleri vakit onlara o adamı bana gönderin demişti. Peygamber sahabelere görünen suretinden dolayı ona adam adını verdi. Sonra da bu Cebrail'dir dedi. Bu sözleriyle bu hayal adamın suretinin manasını izah ve tabir etmiş oldu. Şu hale göre o her iki sözünde de doğrudur.
Yusuf aleyhisselam da babasına, "Babacığım, ben rüyamda on bir yıldızla güneşi ve ayı bana secde eder gördüm." Demekle kardeşlerini yıldızlar suretinde, babasıyla teyzesini de güneş ve ay kılığında gördü. Bu görüş Yusuf peygamberin hayali yönündendir. Eğer görünenler yönünden olsaydı kardeşlerinin yıldızlar, babasıyla teyzesinin güneş ve ay suretlerinde belirmeleri onlar tarafından istenilmiş olurdu. Halbuki Yusuf Aleyhisselam'ın gördüğü şeyi onlar bilmediler. Bu idrak ancak Yusuf Aleyhisselam'ın hayali hazinesinde belirdi. Babasına anlattığı zaman da Hazreti Yakup bunu bildi ve oğluna, "Yavrum, rüyanı kardeşlerine anlatma, sana bir hile tuzağı kurarlar." dedikten sonra oğullarını o hile töhmetinden koruyarak hileyi şeytana isnat etti. Halbuki o söz de aynı hiledir. Çünkü Yakup Aleyhisselam aynı zamanda şeytan insan için açık düşmandır dedi. Yani onun düşmanlığı aşikardır buyurdu. Yusuf Aleyhisselam Mısır'da kardeşleriyle baba ve teyzesinin kendisini ululadıklarını görünce, bundan önce gördüğüm rüyanın tevili budur. Rabbim onu doğru çıkardı. Yani hayal suretinden gösterdikten sonra onu his alanında da açıkladı, dedi. İşte bundan dolayı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Nas uykudadır buyurdu. Böyle olunca da Yusuf Aleyhisselam'ın Rabbim onu doğru çıkardı sözü uykusunda gördüğü rüyadan uyandığını görüp ondan sonra tabir eden kimsenin sözü gibi oldu. Halbuki o kimse aynı uykuda olduğunu ve asla uykusundan uyanmadığını bilmedi. O halde o kimse uyandığı vakit ben böyle gördüm ve güya uyandım da rüyamı böyle tevil ettim der. Şimdi Hazreti Muhammed'in bu husustaki anlayışıyla Hazreti Yusuf'un aynı hakikati anlayışı arasındaki farka dikkat et. Hazreti Yusuf rüyasının gerçekleştiğini gördükten sonra işte bu önce gördüğüm rüyanın tevilidir. Rabbim onu hak ve gerçek kıldı dediği zaman bunun manası rüyayı his yani duygu aleminde gerçekleştirdi demektir. Halbuki rüyada görünen şey duyulan şeyden başka değildir. Çünkü hayal ebediyen duyulan şeylerden başka bir suret vermez ve aksi düşünülemez. Sonra bak ki Hazreti Muhammed'in varislerinin ilmi ne kadar üstündür. Ben yakında bu hayal alemi hakkındaki sözleri Muhammedi olan Yusuf'un diliyle açıklayacağım. Yüce Allah dilerse sen onları anlarsın.
Biz diyoruz ki, bilmelisin ki haktan başka varlıklar yahut alem adıyla anılan şey hakka nispetle bir şahsın gölgesi gibidir. Böyle olunca masiva yani Allah'tan başka olan varlıklar Allah'ın gölgesidir. Bu temsil varlığın aleme nispet edilmesinin aynıdır. Çünkü gölge şüphesiz histe mevcuttur. Fakat gölgenin göründüğü yer onun var olduğu vakittedir. Sen bu gölgenin belirdiği yeri yok farz etsen de o yine akılda mevcut kalır. Fakat histe yok olurdu. Belki de gölgenin nispet edildiği şahsın zatında bilkuvve var olurdu. Demek ki alem ismiyle anılan Allah gölgesinin belirdiği yer ancak mümkün aleminde cisimlerdir ki bu gölge onlar üzerine düştü. Bu takdirde bu bölge o zatın vücudundan üzerine düşen eşya vasıtasıyla idrak olunur. Fakat idrak nur ismiyle geldi. Bu gölgede mümkün alemindeki varlıklar üzerine bilinmeyen gayb suretinde yayıldı. Görmez misin ki gölge siyahlığa maildir. Bu ise onun gölgeliğinin sahibiyle kendi arasındaki münasebetin uzaklığından dolayı zatında gizlendiğine işarettir. Gölge sahibi beyaz bile olsa düşen gölgesi yine koyudur. Dağları görmez misin ki gözden uzaklaştıkça siyah görünür. Halbuki dağların rengi histe göründükleri gibi değildir. Bunların böyle görünmelerine uzaklıktan başka sebep yoktur. Gökyüzünün mavi görünmesi de bunun gibidir. Bu hal, histe uzaklığın ışıklı olmayan cisimlerde yarattığı bir neticedir. Mümkün alemindeki cisimler de ışıklı değildirler. Çünkü onlar yok hükmündedirler. Bunlar her ne kadar sübut ile vasıflanmışlarsa da vücud ile ilgileri yoktur. Çünkü vücud nurdur. Gerçi ışıklı cisimlerde uzaklık onları zahiri duyguya göre küçük gösterir. Bu da uzaklığın bir başka tesiridir. Her ne kadar his onları ufak hacimde idrak ederse de onlar kendi görünüşlerine hissedildiği miktardan büyüktürler. Nasıl ki delil ile bilindiği gibi güneş hacim itibariyle yerin yüz altmış misaliyle dörtte bir ve sekizde bir nispetinde büyüktür. Halbuki o görünüşte mesela bir kalkan kadar küçüktür. İşte bu da uzaklığın tesiridir. Bu böyle olunca bizim alemden bildiğimiz şey ancak gölge hakkındaki bilgimiz kadardır. Bu gölge sahibini bilmediği nispette hakkı da bilemez. Demek ki o hakkın gölgesi olduğu için bilinir.
Gölgesi uzanan şahsın suretinde bulunan şey, o gölgenin zatında meçhul olduğundan dolayı hakkı da anlayamaz. İşte bunun için hak bize bir yönden malum, diğer yönden meçhuldür deriz. Rabbine bakmaz mısın ki gölgeyi nasıl uzattı? Eğer dileseydi onu sakin kılardı. Yani kendi nefsinde tutardı buyurulmuştur. Bunun anlamı şudur. Allah eğer varlık gölgesini yaymak için imkan alemine tecelli etmeseydi, bu alem henüz varlık alanında belirlenmemiş olan şeyler gibi olurdu. Yani hiçbir şey zuhura gelmezdi. Sonra biz güneşi gölgeye delil kıldık. O da Hakk'ın nur ismidir ki biz de ondan bahsettik. His ona tanıklık eder. Çünkü nur olmasaydı gölgenin de bir varlığı olamazdı. Daha sonra biz onu kolaylıkla kendimize çektik. Mealindeki ayetiyle ancak o gölgeyi kendine çekti. Çünkü o Hakk'ın gölgesidir. Ondan belirdi ve her şey Hakk'a döner. O halde Adem odur. Yani Hak'tan başka bir şey değildir. Bu takdirde senin idrakine giren her şey, imkan aleminden beliren Hakk'ın vücududur. Eşyayla suretlerinin değişik ve çeşitli olması bakımından imkan alemindeki varlıklardır. Şu halde suretlerin değişik olmasıyla eşyadan gölge ismi nasıl kalkmazsa, yine suretlerinin çeşitli olması yüzünden alem yahut masiva ismi de öylece kaldırılamaz. Demek ki idrak olunan eşyanın gölge mefhumunda birleşmesi, yani gölgenin tek bir hakikat olması itibariyle o haktır. Çünkü hak tek ve eşsiz varlıktır. Suretlerin çokluğu yönünden de idrak olunan eşya alemdir. Şu izaha göre benim sana anlatmak istediğim şeyi dikkatle incele. İş benim sana anlattığım gibi olunca alem mefhumdur. Onun gerçek bir varlığı yoktur. Bu ise hayalin manasıdır. Yani sen hayalinde zannettin ki alem zait bir şeydir. Kendi nefsiyle var olmuştur. Hak'tan hariç bir varlıktır. Halbuki kendi nefsinde böyle değildir. Görmez misin ki gölge sahibinden peyda olmuş ve ona bitişik olduğu halde zahiri görünüşte sahibinden ayrılması imkansızdır. Şu halde sen varlığını bil. Sen kimsin? Aslın nedir? Hakka nispetin nedir? Sen hangi sebeple haksın? Neden dolayı alemsin? Niçin masivasın ve haktan ayrısın?
Hülasa bu soruların benzeri olan sorularla kendi mevkiini araştır. Bu bilgiden anlayanlar arasında bilgin ve çok bilgin olmak üzere derece farkları vardır. Hak, küçük, büyük, saf, renksiz olan hususi mahsarlarla nispetle cam kandil içindeki nur gibidir ki, bakan kimseye o camın rengiyle boyanmış olarak görünür. Halbuki hakikatte onun rengi yoktur. Fakat sen bu görünüşü kendinle Rabbine darb-ı mesel gibi görürsün. Mesela sen camın yeşilliğinden dolayı nur yeşildir dersen sözünde doğrusun. Çünkü şahidin histir. Eğer nur yeşil değildir, renksizdir dersen ki bunu sana delil bildirdi, yine doğrusun. Buradaki şahidin de gerçek olan aklın verdiği nazar ve kıyastır. Şu halde bu camdan yayılan nur gölgeden uzamıştır ki o da camın aynıdır. Bu takdirde de safi ve renksiz olmasından dolayı o nurlu gölgedir. Nasıl ki bizden bazı tahkik ehli kişilerde hakkın sureti gayet saf ve pürüzsüz olarak başkalarına nispetle daha çok belirir, bizden bazı Allah erleri vardır ki haktan haber veren Yüce Peygamber'in gösterdiği alametlerle hak onun kulağı, gözü, bütün kuvvetleri, eli ayağı olur. Bununla beraber kulda gölgenin aynı mevcuttur. Çünkü hadiste onun kulağı, onun gözü terkiplerindeki o zamiriyle kul kastedilir. Kullar arasında bu kuldan başkaları böyle değildir. Bu kulun hakkın vücuduna nispeti başkalarının ona nispetinden daha yakındır. Mesele sana anlattığımız gibi olunca bil ki sen hayalsin. Bütün idrak ettiğin ve o haktan ayrıdır yahut o ben değilim dediğin başka varlıklar hep hayaldir. Şu halde varlığın hepsi de hayal içinde hayaldir. Gerçek varlık zatı ve aynı itibariyle ancak Allah'ın varlığıdır. Allah zatı eşsizlikle isimlendirilen hakkın hakikati, belirmek veya belirmemek şartı olmaksızın öz bir varlık olması dolayısıyla gerçek varlıktan başka bir şey değildir. O, zat olması bakımından isimlerden, sıfatlardan münezzehtir. Onun için sıfat, isim, resim yoktur. Onda gizli olan çokluğa hiçbir yönden itibar yoktur. Bu da esma cihetinden değildir. Çünkü onun isimleri için türlü delalet vardır. Biri zat ismi ki o bu isimle anılan varlığın aynıdır. Diğeri de ismin delalet ettiği şeydir ki bu isim o şeyle başka isimlerden ayrı ve farklı olur. Mesela El-Gafur Bağışlayıcı isminin delalet ettiği şey nerede? Zahir ve batın nerede? El evvel nerede? El ahir nerede? Bu hale göre herhangi bir ismin ne sebeple başka bir ismin aynı veya hangi sebeple o ismin gayrı olduğunu açıkça anlamış oldun. Bir isim ötekinin aynı olması bakımından o haktır. Yine bir isim diğerinin gayrı olması bakımından hayalimizde aradığımız haktır. Şu hale göre kendisine nefsinden başka delil olmayan mutlak hakkı tenzih ederim. Onun varlığı ancak onun aynıyla sabit oldu. Demek ki madde aleminde onun eşsiz birliğine delalet etmeyen bir şey yoktur. Hayalde ise ancak çokluğa delalet eden gölgeler ve hayali varlıklar mevcuttur. Çokluk alemi içinde durup kalan kimse alemle, ilahi isimlerle, alemin teferruatıyla uğraşır. Fakat Allah zatının eşsizliğine ermiş olan onun sureti yönünden değil, ancak alemlerden gani olan zatı yönünden Hak'la birlikte olur. Hakk'ın alemlerden gani olması halinde de onun bu ganiliği kendisine isim ve sıfat isnat edilmesinden gani bulunmasının aynı olur. Çünkü ona ait isimler kendisine delalet ettiği gibi o isimle adlanmış olan başka şeylere de delalet eder. Nasıl ki ya Muhammed, sendeki Allah eşsizdir. Yani aynı ve zatı yönünden benzeri olmayan Allah'tır. Bizim ona dayanmamız cihetindense Es-Samet'tir. Kendi hüviyeti ve bizim benliğimiz itibariyle doğurmadı ve yine böylece doğmadı ve hiçbir şey ona küfüv ve eşit olmadı buyurulmuştur. İşte bu hakkın belirmesidir. Şu halde kendi zatını eşsiz Allah sözüyle tek kıldı. Çokluksa onun bilinen isim ve sıfatlarıyla bize göre meydana geldi. Demek ki biz doğururuz, doğarız, hakka dayanırız, bazımız bazımıza eşit oluruz. Halbuki o eşsiz varlık bu vasıflardan münezzehtir. O bizden gani olduğu gibi bu vasıflardan da ganidir. Hakkı layıkıyla anlatmak için İhlas suresinde yazılı bu sözlerden başka bir sıfat yoktur. Bu sure bu hakikati açıklamak için indirildi. Şu halde Allah'ın eşsizliği bizim varlığımızı dileyen ilahi isimleri itibarıyla çokluk içinde eşsizliktir. Bizden ve ilahi isim ve sıfatlardan gani bulunması itibariyle de zatına ait eşsizliktir. Bunların her ikisine de eşsizlik denir. Bunu bil. Şu halde Allah ancak senin için ve kendi varlığına delil olarak gölgeyi yarattı ve onu sağa sola döndürerek secde ettirdi. Ta ki sen kim olduğunu bilesin.
Senin Hakk'a nispetin nedir? Hakk'ın sana nispeti nedir? Anlayasın. Allah'ın hakiki varlığın gölgesi olan izafi varlıklar nereden ve hangi ilahi hakikat yönünden Allah'a tam bir ihtiyaçla bağlandı ve bu masivanın bazısına muhtaç bulunması sebebiyle ona nispeti bir iftikar sıfatıyla mı vasıflandı? Bunu takdir edesin ve yine bilesin ki nereden ve hangi ilahi hakikat yönünden hak, halktan ve alemlerden gani olmakla vasıflandı. Hatta alem de bu ganilik sıfatını takındı. Yani halktan bazısı bazısından öyle bir istiğna sıfatıyla ayrıldı ki bu herhangi birinin ötekine muhtaç olmamasının aynıdır. Halbuki alem şüphesiz kendiliğinden sebeplere muhtaçtır. Onun en büyük sebebi haktır. Hakka gelince, alemin muhtaç bulunduğu ilahi isimlerden başka bir sebeple onun aleme ihtiyacı yoktur. Kendisine muhtaç bulunduğu her bir isimdir ki o da tek ve eşsiz Allah'tan başkası değildir. Bunun için Allah, ey Nas, siz Allah'a muhtaçsınız. Allah'sa gani ve hamiddir buyurmuştur. Bizlerden bazımızın bazımıza muhtaç olduğumuz malumdur. Bu takdirde bizim isimlerimiz ilahi isimlerdir. Çünkü ihtiyaç şüphesiz O'nadır. Bizim varlığımızsa hakikatte O'nun gölgesidir. Ondan başka değildir. Şu halde O bizim hem kendi özümüzdür hem değildir. İşte biz sana yolu açtık. Ona göre düşün.